Evet. Dedik ki bu hafta sonu pazar günü güneşli güzel bir hava var. Dedik ki yumurtalığa gelelim, fotoğraf çekelim. Ama ne yazık ki gördüğünüz gibi aracımız kuma saplandı. Ender Bey, bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya ben starım arkadaş ya. Bu işlerle niye beni uğraştırıyorsunuz ya?
Değil mi? Aha, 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 çıkıyor. Çıkıyor. <laughs> Az kaldı. Akın Bey, ne yapıyorsunuz?
Havuz yapıyorum köpeğime.
Köpeğine.
Evet.
Adı ne köpeğine?
Pikachu.
Mikaço.
Evet.
Mikaço.
Kendisi Koreli.
Çekmeyin lan. Çekmeyin lan.
Şimdi oraya bir şey koysak önce.
Yani gerçekten ben starım ama
Adam konsolos, konsolos. Adam konsolos, uğraştığı işlere bak.
bu işlerle niye uğraştırıyorsunuz beni?
<laughs> Dayı pes etti gidiyor şu anda. <laughs> Biz burada kaldık.
Akın şimdi bunu ön tarafa çekecek de nasıl çıkacağız sonra?
Ha ha fikir babası ha.
Çıkarayım mı? Arkadan mı alacağız?
Arkadan alacağız.
Arkadan almak iyi değil.
<laughs>
Dur onu sen çıkarttın. Sen geri geri mi çekeceksin?
Abimiz Tanrılar Çıldırmış Olmalı'daki Mikael'e benziyor. Akrabasıymış, sordum.
Ne yapayım? Kullanalım mı?
Ozi çek çek çek.
Çekmeyin lan.
Çek.
Çekmeyin lan. Gel öne gideceğiz herhalde. Hayır. Bırak.
Bekliyorum.
Neden ki?
Aa, abi hiç bizimle konuşmuyor ki abi.
Bakın oraya bak.
Abinin sesi çıkmıyor ki.
Ben influencer'ım, influencer. Yeter.
Çekmeyin lan. <laughs> Oraya saplanıyor.
Tamam. Abi geri çekiyor. Ya şu itmeyi sabahtan beri diyorum ki senin bir adam yok diyor.
Şimdi şey yapacak herhalde.
Anasını ağlattınız anasını.
Sahil kalmadı la. Rezillik. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Evet, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Başka çaremiz yok. Dayı gel gel.
Ya yeter.
Ya böyle gidiyor.
O döner döner döner, sen merak etme.
Döner. Tavuk döner. Döner değil tavuk döner.
Tavuk döner. Sizin oranın tavukları.
Alo. Ozan arada mesafe kalsın. Evet hadi.
<laughs> Terbiyesiz ya. Ama bak bu sanki böyle bir Allah'ın bir böyle bir şey gibi oldu.
Işığı.
Işığı demeyelim de böyle bir lütfu. Hani yani ya ama lütuf bu lütuf, o lütuf bu lütuf.
Lütuf geliyor işte.
Ya bu bir işaret gibi bir şey.
Ne oluyor lan?
Evet, biz de geçmek lazım.
Çekmeyin lan. Dayının girişe bak.
Hadi lan Suat.
Yine batacak.
Yürü lan Suat.
Oh be!
Of be! Bravo! Yürü!
<laughs>
Kardeş, kısa kapattığımızda
İtinayla.
Söyle canım benim.
Alalım düşüncelerini.
Normal, normal bir şey. Kampa gelen her adamın başına gelebilir.
Bütün anı videoya aldım.
Mis gibi paylaşırız birazdan.
Paylaşacağız. <laughs> Çekmeyin.
Ben sordum, yok dedi, hadi yürüyüşün dedi.
Fotoğraf çekmeye geldik, araba çektik.
Araba çektik ya. Fotoğraf çekecektik.
Onlar yeni mi çıkmış yola?
Evet.
Bir tık genişi benimki.